Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hava çok güzel. Sabah böyle nasıl desem hamilelikten dolayı mide bulantılarım çok oluyor. Bir de bu sabah yumurta haşlarken yumurta şey olmuş, böyle suyu az kalmış. Ben de fark etmemişim. Yanar gibi olmuş. Böyle o kadar kötü koktu, o kadar kötü koktu ki ne yazık ki yine <laughs> suluğu tuvalette almak zorunda kaldım. Ama şimdi çok şükür yani çok iyiyim. Allah'a bin şükür. Yani gitgide daha iyi olmaya başlıyor her şey. Umarım daha da iyi gelir. Ee, sadece bugünlerde e, bacağıma mesela dün süpürge tutarken kramp girdi. Hala onun ağrısını çekiyorum. Hala daha geçmedi. Bir de ayakta falan durduğumda belim çok ağrıyor. Yani yaklaşık böyle on beş yirmi dakika ayakta durayım. Hemen bel ağrısı çekiyorum. Birazcık göbüşüm de büyüdü. Bugün de e, aşkım gelince işte işten gelebilirse, <laughs> trafik çok olmazsa, e, marketler de kapanmazsa birlikte markete gideceğiz. Evde bazı eksikler var, işte sebze falan alalım diyoruz. E, yeşillik önemli. Brokoli falan istiyor canım. Belki biraz da kereviz falan. Aşkım ne kadar <laughs> sevmese de benim canım çok istedi. Hem değişik böyle çeşit olmuş olur. Farklı bir şeyler yemiş oluruz. Öyle. Hava da çok güzel bugün. Ee, böyle balkona çıktım. O kadar iyi geldi ki böyle oturdum biraz balkonda nefes aldım. Böyle balkonda ileri geri yürüdüm falan. Gayet iyi geldi. Sabahtan da e, bizim yan blokta yere e, sanırım kanalizasyon borusu gibi bir şey döşüyorlar. Yağmurda falan çok taşıyormuş mu, öyle bir şey oluyormuş. Öyle bir şey döşüyorlar. Onun da e, böyle nasıl desem evin etrafını, ay elimde poşete çarptı. Evin böyle etrafını şey kazıyorlar. Hani böyle nasıl desem büyük matkap gibi bir şeyle yeri deliyorlar. Ama bütün gün yani yaklaşık bir haftadır sabah erkenden başlayıp akşam altıya kadar böyle sürüyor bu. Hani hiç değişmedi. Standart öyle devam ediyor. İnanılmaz bir ses oluyor. Camları ne kadar kapatsam da hani evi de havalandırmadan olmuyor. Camları ne kadar kapatsam da yine de ona rağmen çok gürültü oluyor. Çok baş ağrısı yapıyor. Hani sürekli dın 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 o sesi duymak gerçekten çok <laughs> kötü ya. Umarım bir an önce biter. Böyle gördüm neredeyse benim boyum kadar böyle yeri kazmışlar. Camdan bakınca gözüküyor çünkü. Yerden boyum kadar işte bir buçuk iki metre kadar yer kazmışlar. Bu evin etrafını dönüyorlar. İnşallah bir an önce biter. Biz de kurtuluruz yani. Şu evin ne inşaatı bitti, ne başka bir şey bitti. Bizim ev bitiyor, yan apartman başlıyor. O biter, başka biri başlar falan. Öyle öyle devam ediyor. İnşallah bir an önce biter. Şimdi e, evdeki eksikleri ben tam belirleyemedim. Oraya artık gittiğimde kafama ne eserse <laughs> onları alacağım. Aklıma geliyor zaten reyonlara baktığımda. Dolabı açıp işte liste yapmak çok zor geliyor. İnşallah onu da halledeceğim bir an önce. <laughs> Böyle.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yine İzmir'de bir iş çıkışı trafiği. Şu karşı tarafı zaten görmek bile istemiyorum <laughs> yani. Moralim bozuluyor şu anda. Ben de birazcık birazcık gidip gidip duruyorum sürekli. Sevdiceğim de beni evde bekliyor şu anda. Onu alacağım, direkt Gürmar'a gideceğiz. Evde bir sürü eksikler var. Erzak alacağız evimize. Ee, alışveriş yapmamız lazım. İnşallah hani vaktinde varabilirim çünkü saat dokuzda biliyorsunuz yasak başlıyor yine. Pandemiden dolayı. Saat yediye geliyor. Ben daha bir saat daha yol gideceğim neredeyse. İnşallah vaktinde varırım da hemen şu alışverişimizi yaparız. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı gerçekten. Aşırı yoruldum. Haftanın ilk günü. Ee, bu kadar trafik beklemiyordum açıkçası. Yani erken çıktım işten bugün bir de ben. Hani on on beş dakika erken çıkmış olduğum halde bu şekilde yani trafiğin durumu. Ee, berbat bir şekilde sıkışık. Ama şu an yavaş yavaş açılıyor gibi artık yani. Demin hiç gitmiyordu. Şu karşıda yani yan taraf gibiydik yani. Bakın orada <laughs> şu insanlara böyle gidip şey yapmak istiyorum yani. Hiç beklemeyin, gidecek gibi değil diyesim var böyle birinin camını açıp. <laughs> Vallahi Allah sabır versin e, trafikte olanlara. İstanbul çok daha beterdir yani, bundan eminim ki şu anda bu dakikalarda. Gerçekten trafik çekilir bir şey değil arkadaşlar. Neyse ben şimdi kapatayım da e, bir polise bir şeye yakalanmayalım elimizde telefonla. Tehlikeli bir iş yapıyoruz yani. <laughs> Şu an bu çekim yaparak. O yüzden e, burada kapatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, uzun bir yoldan sonra sevdiceğimi sağ salim aldım.
Çok şükür. <laughs>
Şimdi Gürmar'a gidiyoruz. Aşkım neler alacağız, yaptın mı peki şey liste?
Liste yapmadım aşkım. Onu da zaten ben de video çekerken söyledim. Baktıkça reyona aklıma geleceğini düşünüyorum.
Yani eksik çok zaten. Her şeye bakacağız, alacağız arkadaşlar.
<laughs>
Zaten e, size de paylaşacağız bunları.
Aynen öyle.
Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, başladık biz alışverişimize.
Sebzeden devam ediyoruz.
Çilektir, brokolidir, biberdir, maydanozdur, maruldur dolduruyoruz. Aşkım görmüş olduğunuz şu maydanozu almış eline.
Devamını alacağım şimdi. Dereotu falan.
Gürmar mod bu şekilde. Evet, soğanın fiyatı üç kiloymuş. Sarımsaklar vesaire falan. Sevdiceğini de dolduruyor orada.
Yeter bu kadar. Şimdi sebze reyonunu bitirdik. Bir de içeri bakalım. Belki orada da eksikler vardır diye düşünüyorum. Değil mi aşkım?
Aynen öyle. İlla ki vardır. Daha ne olacak, bu kadarcık almışız, daha bir şey yok ki burada. Alt tarafı işte iki yüz, yüz elli iki yüz liralık meyve sebze aldık yani. Evet.
Evet, alışveriş merkezlerinde kendini kaybeden sevgili yapmışlar.
O ben alıyorum. Buradan geçer.
Evde yoğurt var değil mi?
Var. Hem de iki tane.
Sınırsız.
Kocaman.
Tamam. Tabii ki fix e, çikolata reyonumuz. Kahve yanında en sevdiğimiz.
Peki mi istiyorsun?
Evet, çilekli olsun. Gayet başarılı bence. En sevdiğimiz.
Bir tane de Antep fıstıklı alalım.
İki tane al. Olur.
Elimde de eldiven hala.
Hijyenik sevgilim.
Burası da yaklaşık altı ay sonra gelmemiz gereken reyon aşkım. Bir şöyle bir fiyatlara göz atmak ister misin?
Zaten buradan görüyorum kocaman olduğu için hepsi. Allah ona onların da öyle seksen doksan yüz.
Resmen çocuğumuz babasının parasına sıçacak.
Arkadaşlar e, bildiğiniz e, kadın ölçüleri gibi seksen doksan altmış seksen doksan altmış yani fiyatlar.
<laughs>
E, neyse bakalım. altı ay sonra full buradayız artık. altı ay sonra en sevdiğim reyon olacak benim burası. Bayağıdır puding yemiyoruz aşkım ya, değil mi?
Evet, sana bir tane muzlu. Bana bir tane bitter çikolatalı. Bir tane
Mutluluğa bakın, mutluluğa.
damla sakızlı istiyorum ama göremedim aşkım. Görebiliyor musun?
Bilmiyorum ki, ben de göremedim şu anda. Şurada şey var. Çikolata, çilek, krem şanti vesaire vesaire.
Damla sakızlı yok. Vanilyalı da istemiyorum.
Az.
Olsun.
Ne yapalım? Bir dahaki sefer aşkım.
Evet. Arpa şehriyem yoktu. Bir tane arpa şehriye alayım.
Ne kadar fiyatları bunların?
üç kırk beş.
üç kırk beş arpa şehriye. Makarna alacağız mı aşkım?
Ay bir tane şu sebzeli makarnadan alalım.
Makarna da alalım. Sebzeli. Ha, al ondan. Bak onu ben seviyorum ha.
Gerçekten mi?
He.
Ay iyi o zaman.
Bu sebzeliler güzel oluyor.
Bu arada.
Normalde hayatta yemem. Bakayım. Ay göbeğe bak.
<laughs>
Oğlum mu kızım mı? Şimdi bilmiyorum hala. Arkadaşlar beş gün kaldı. Son beş gün.
Evet.
Bebişimizin cinsiyetinin belli olmasına beş gün. Çok heyecanlıyım şu an. Oğlum mu olacak, kızım mı olacak? Bakalım.
Sağlıklı olsun.
Aynen öyle. Sağlık olsun da. Gerisi önemli değil.
Alacağım mı?
Evet, aşkımın şampuan ihtiyacı var arkadaşlar.
Evet. Bir adet Head and Shoulders.
Head and Shoulders sever o.
Seksi yumuşaklık.
E, sevdiceğimin şampuanı.
Saç kremim var. O yüzden sadece şampuan alacağım.
Saç kremin var mı?
Var.
Ha, tamam o zaman.
Daha bitmedi.
Ondan yırttık.
Zaten bunu bir tek ben kullanıyorum. <laughs>
Yani seviyorsun. Head and Shoulders. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi mis gibi burada persil dururken gitti. Dedi ki aşkım sana doksan lira diyor ben dedi. Ee, hani ödetmem lazım dedi.
Ama on iki kilo. on iki kilo. İki katı.
Tamam canım.
Neredeyse.
on iki kilo. Peki ne ka-, kaç şeye gidecek bu? Kaç ay gidecek aşkım bu?
Vallahi aşkım beş ay gider.
Beş ay gider mi?
Evlendiğimizden beri ikinci defa alıyoruz daha çamaşır deterjanı.
Vay be, evlerimizin bir, birinci yıl dönümünü Ariel'den kutlayacağız, evet.
yedi. <laughs> Evet.
<laughs> Neyse de daha devam.
Aslında yumuşatıcıya ihtiyacım yoktu ama aşkım gördü, indirime girmiş dedi. Bir tane şunlardan alayım dedi. Bunu kendi seçti bu arada.
E tabi şimdi on T L olunca dayanamıyorum arkadaşlar. Evet, kıyma fiyatları da ateş pahası arkadaşlar. yetmiş üç var, altmış dokuz doksan olmuş etin kilosu. Vay maşallah. Evet aşkım, ne alacaktık? Labne mi?
Evet. Bunu mu alayım aşkım? Bunu mu alayım?
Aşkım.
Arada dört lira falan oynuyor.
Ee, labne'de dört lira fark etmez. Hangisi daha pahalısa onu al aşkım. Sen çünkü pahalı seviyorsun. Hamile olunca insan pahalı seviyormuş arkadaşlar.
Ya ne alakası var aşkım?
Hamileler öyle.
Bunu alalım.
Tabii ki o daha pahalı değil mi?
Evet.
Tamam, evet. Bak gördün mü?
<laughs>
<laughs> Şükür. Şimdi tavuk alıp çıkıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Alışverişten geldik. Birazcık fazla abartmışız. Ee, bayağı tuttu. Aşkım hafifledin mi?
Bir böyle bir hafiflik oldu yani. Şimdi nasıl diyeyim? Yani ceplerde böyle bir e, ağırlık azalması oldu yani. Tartıya çıktım, dört kilo vermişim yani. E, ama olsun, ne yapalım, ihtiyaçtı. Aldım şey değil aşkım yani.
Aynen öyle. Uzun bir süre boyunca yani birçok şeyi almayacağız bu durumda.
Almak.
Yaklaşık bu arada toplamda üç yüz kırk iki lira sıfır yedi kuruş harcamışız.
Aynen öyle.
Şöyle de göstereyim. Dur, ters olmasın.
Evet. Çok bir şey değil aslında. Hani bir normal şu anki devirde yani arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bir market alışverişi standart bir e, rakam.
Evet.
Artık bu şekilde. Zaten hani hiçbir, hiçbir şey almasan bile yüz elli iki yüz zaten gidiyor. Ekstra, ekstra bir şey koydun mu üç yüz üç yüz elli oluyor yani.
Aynen öyle. Ama içinde şimdi göstereceğim, birçok ürün aldık gerçekten.
Hani boşuna bir şey almadık diye düşünüyorum.
Şunu aşkım aldı. Ben yoksa ihtiyaç yoktu. on lira. İndirim varmış aşkım al dedi.
Ya şimdi arkadaşlar yani on üçtü. Baktım şey dokuz elli yazıyor. dokuz elli, dokuz lira elli şey kuruş. Hemen dedim alalım yani. Bulunsun.
Bana şampuan aldık. yirmi bir yirmi iki lira fiyatları.
E mesela bu da bitmişti mesela. Bitmişti artık bu üründe. O yüzden de aldık.
Meyve suyu aldım ben kendime vişneli. Sonra o zaten standart altı buçuk yedi lira gibi bir ücreti oluyor hep. Şöyle tavuk göğsü aldık. Yaklaşık dokuz yüz yirmi gram. bir kilo kadar falan. Bunun da bir kısmını yaparız. Bir kısmını buzluğa atarız. Şöyle vereyim aşkım, o tarafa doğru şey yap.
Evet, burası kalabalık diye ben aldım.
<laughs>
Bu tarafa alıyorum ben de.
Burada yeşilliklerim var. Açmıyorum. Roka, maydanoz, tere, dereotu falan var içinde. Nane.
Bunların tanesi bir lira mıydı bunların da?
Tanesi bir lira hepsi. doksan dokuz kuruş lütfen, bir lira değil. <laughs> Şöyle çeri domates aldık. Bunun paketi on lira.
Ya, bu da şimdi akşam yemeklerinin yani benim yanında sevdiğim bir şey yani böyle bu.
Sabah kahvaltısında da güzel oluyor.
Kahvaltıda da şahane oluyor. Lezzetli bir şey yani.
Şöyle çilek aldık. Girer girmez aşkım bana diyor ki çilek alalım mı falan yaptı. Ben dedim yok dedim, gerek yok dedim. Sen ne biçim hamilesin dedi. İnsan dedi canı bir şey çeker dedi. Normalde çileği çok severim ama canım istemedi nedense. İyi dedim alalım, sen öyle diyorsun madem.
Arkadaşlar sen ne biçim hamilesin diye azarladım ya. <laughs> Böyle hamile mi olur dedim ya.
Bu da on üç lira falandı.
Evet.
Şöyle iki poşet aşağıya gidiyor. Böyle iki tane kabak aldım. Sayılı iki tane.
Ne şimdi bunu niye iki tane aldın ben hala merak ediyorum, bir daha sorayım.
Ya aşkım kabakla ilgili pek bir yemek yapmıyorum. Dolmasını da yeni yedik. Bir salata falan yapıyorum ya da kızartma olursa bir tanesini kullanıyorum zaten.
He, tamam.
Onun için.
İkna oldum.
Çok kullanılmadığımız için alıp bozmayayım dedim.
Bozma aşkım, bozma bebeğim.
Şöyle yeşil biber. Bu arada biberlerin kilosu yaklaşık on üç, on dört, on beş lira, lira ile on sekiz liralar arasında gidip geliyor. Bu da on iki lira falan da kilosu.
Bu biraz sivri gibi değil mi?
Evet, sivri.
Tatlı değil değil mi? Tatlı mı oluyor bunlar da?
O da tatlı galiba ama acı da olabilir. Şöyle patlıcan aldık. altı buçuk liraydı kilosu. Bu burada bir kilodan fazla vardır. Bakayım. Yo, bir kilo. Evet, bir kilo altmış grammış.
Sallamasını yapıyor hemen oradan.
Evet. Ya öyle geldi. <laughs> Bir kilodan fazla geldi. Şöyle soğan aldık. Bu da iki kilo. Ee, bu arada Gürmar'da normaldekine oranla malzemeler daha pahalı.
Soğan tabii bir Gürmar'da biraz tuzlu değil mi?
Evet.
Ama kaliteli ürünler ya.
Ama çok güzel ürünleri var.
Yani Gürmar'ın ürünlerinden hiç zaman kadar şikayet etmedik yani.
Brokoli reyonuna gittim. Aşk böyle tam brokoli yazısının altında böyle boşluklar vardı. Aşkım dedim brokoli kalmamış dedim. Bir baktım önümdeymiş aslında brokoli.
O çok güzeldi ya. Brokoli yok ya. Kocaman Gürmar'da brokoli olmaz mı diyor ya.
<laughs> Kalmamış. Bu da yaklaşık yarım kilo ile bir kilo arasında. Şöyle biraz da böyle bir yeşil biber aldık. O daha yeşildi. Bu daha sarısı.
Bu açık yeşil.
Evet.
Ben bunu daha çok seviyorum ya. Bu daha güzel oluyor bunlar. Böyle kütür kütür oluyor.
Şöyle kırmızı biber aldım ben. Bu da on beş lira falan kilosu. Rekor bunda.
Nasıl bir bibersin sen ya? Sen nasıl on beş lira olabilirsin ya? Ne var içinden altın mı çıkıyor?
Böyle
Kazı kazan mısın? Nesin?
ben küçük salatalık seviyorum. Bu da dokuz liraydı kilosu. Bundan da bir kilodan fazla almış oldum.
Ha, bu da güzel oluyor. Bu ama her şeyin yanında yeniyor aynı şekilde. Salata yapılıyor. Bir sürü şey yapılıyor yani. Cacık yapılıyor.
Böyle reyonda görünce canım çekti benim. Ee, sebzeli makarna. Aşkım dedi ben de bunu yerim dedi alırsan dedi. Ben de hemen aldım. <laughs> Yerim deyince.
Ben yani ben böyle bu değişik bir geliyor bak. Normalde ben böyle fiyonk makarna sevmiyorum böyle şeyli. Ama bunu yiyebiliyorum sebzeli olduğu için.
Şöyle koyalım.
Ve canımın en çok çektiği şey
Benim de hiç sevmediğim şey arkadaşlar.
kereviz. Bakar mısınız büyüklüğüne? Kafam kadar.
Şöyle kafamla içeri yan yana getireyim. Evet. Kafan kadar aşkım. Haklısın.
Ay çok güzel kokmuyor mu?
Berbat. Bana soruyorsun aşkım bunu.
Bu da üç lira kilosu.
Hani başkasına sor, beğensin.
iki kilo almışız bu arada.
Ama ben kereviz sevmem yani.
Şöyle sekiz yüz gram kadar kıyma aldık. Bunu böyle buzluğa atarız. İşte parça parça kullanırız diye düşündük.
Zaten şu kıymayla bir tane işte tavuk bir şey alıyorsun arkadaşlar zaten.
Tavuk. yüz lira oluyor.
Bir tane şu... Heh, birazdan ona geleceğiz şimdi birazdan.
Evet, söyleyeceğim. Labne istedim. Ee, sabahları ekmeğe sürerim diye düşündüm.
Evet.
<laughs> Pahalı olanından.
Bir
<laughs>
<laughs> E tabii çünkü biri hamile e, pahalı sever yani.
Evet.
Pahalı şeyleri almak ister.
O da on sekiz liraydı bu arada. Ee, bunlar da altışar buçuk lira. iki adet çikolata aldık. Ben fıstıklı istedim.
Şunlar bile altı buçuk.
Sen bunu... Önceden ne kadar ucuzdu bunlar ha? iki liraya, üç liraya alırdık.
üç liraya iki liraya alıyorduk. Şimdi altı buçuk lira olmuş ya.
Her şey pahalı.
Ev kirası gibi çikolata ya. Vay arkadaş.
Şöyle puding aldık. Ee, bazı eşyaları aşkım doldurduğu için bütün pudingleri aynı yere koymamış. Bir pudingimiz daha var. Bir tanesi bitter çikolatalı. Bir de sakızlı muhallebi e, arıyordum. Bulamamıştım. Buldum onu da. Bunu da aldık. Bunlar da üç lira falan tanesi. Ve muzlu pudingi de buldum şu an.
Evet. Benim benim favorim bu arkadaşlar.
Aşkımın en sevdiği.
Muzlu pudingi. Bayılırım.
Filiz Arpa Şehri üç kırk beşti. Bunu hiç unutmuyorum. Çünkü reyondayken de sormuştum aşkım.
<laughs> Evet. Şöyle gösterelim.
En pahalısı portakal. sekiz lira kilosu.
Harbiden ya. O portakal ne ya? Değil mi aşkım ya?
Buna bu dört tane on iki lira verdik.
Altın kuru gibi ya. Yakında portakalın kuru olacak yani böyle. Hani bir, bir portakal şu kadar Türk lirası diye böyle.
Evet. Aynen.
Piyasa yapacak yani kendini.
Aşkım aslında az şey almışız ha. Hiç çok değilmiş.
Bir şey yok ya. Bak işte bu arkadaşlar bu yani. Bakın şöyle göstereyim şöyle. Biraz daha varmış birkaç bir şey.
Bu patates. Bu da üç liraydı kilosu.
Patates.
Soğanla aynı.
Patatesimiz varmış. Patates.
Normalde pazara gitmiş olsam pazarda ben bir liraya falan alıyorum kilosunu. Bu da üç buçuk lira.
Ah ah.
Ben pazardan da almıştım aynı bu boy. üç liraydı. elli kuruş çok bir fark değil.
Ha, bizi şey yapmaz, batırmaz yani öyle.
Üzmez. Son olarak da e, çamaşır deterjanımız az kalmıştı.
İşte.
Aşkım şey dedi. Biz bunu doksan liraya aldık. Orada e, marketteyken de çektiğinde görmüş olacaksınız. Ariel varken diğer markaları almak istemedim. Bir de on iki, on iki kilosu doksan liraydı.
Evet çünkü bir, bir hamile.
<laughs> Kilosu on liraya bile gelmiyor oradan bakarsan aslında, değil mi aşkım?
Evet aşkım çünkü bir hamile.
<laughs> Bir de şey yapıyor, telefonla yüzümü kapatıyor onu görmeyeyim bakmayayım diye.
Beni görme.
Ee, Ariel varken diğer deterjanları da almak istemedim. on iki kilosu çok uygundu.
E tabi arkadaşlar yani bir Ariel varken ya. <laughs> Bir Ariel varken.
Diğer tursilmiş, persilmiş, tersilmiş.
Değil mi? Hayır, persil de güzel ama bu daha şeydi. Mesela persil de vardı.
Aa aşkım.
yedi kilosu elli iki liraydı.
Şimdi bir elli iki lira alınmaz aşkım yani, anladın mı?
Ya of aşkım.
Hani doksan yazıyor, anladın mı? Hani beni al diyor yani, anladın mı? Hani o fişte böyle doksan rakamını görmek lazım yani.
Hayır doksan değil, seksen dokuz doksan.
Ay aç onu.
<laughs> Şurada.
Nerede o şey rakam? Onu göstermek istiyorum. seksen dokuzu gördünüz mü arkadaşlar orada?
Nesi var ki aşkım, aşk olsun.
Yani bu e, tahminince yedi ay falan değil mi aşkım gidecek demiştin sen buna.
Evet, çünkü şey, ben daha önce deterjan aldığımızda bayağı gitmişti. Oradan hesap ettim. Bu da bir altı yedi ay gider. Ama tabii bebek doğduğunda onun eşyalarını da yıkacağımız için o zaman iki katı kullanacağız.
Aşkım beş ay bile. dört aya düşsün. Ha, dört aya düştü. Ama dört ay bile olsa arkadaşlar bence doksan lirayı hani dört aya bölmek yani o yüz yirmi güne bölsek.
Düşünsene, uzun bir süre deterjan almayacaksın.
Evet. Aşkım bunun günlüğü bayağı ucuza geliyor yani. <laughs> Baktığımız zaman. Evet son şöyle aldıklarımızı şöyle bir arkadaşlar kuş bakışı gösterelim.
Bayağı gider işte.
Bakın yani şunlar artı yandaki o doksan liralık abimiz hepsi üç yüz kırk iki lira arkadaşlar tuttu.
Ama tuttu, ama içinde şampuan var, deterjan var, yumuşatıcı var, et var, tavuk var.
Konuş aşkım konuş.
Var yani.
Konuş. Arkandayım arka aşkım.
Sebze var.
Yok önündeyim gerçi de işte.
<laughs> Öyle.
Yani manevi olarak yani arkandayım yani.
Hani birçok şey aldık yani, uyguna geldiğini düşünüyorum. Tabii daha yağ bilmem ne falan onlar yok.
Ama zaten yağ almıştık.
<laughs> Var var, onları almıştık.
Evde var demiştin.
Aynen, ihtiyaç olmadığı için almadım. Bunlara ihtiyacımız vardı.
Aynen öyle. Yani arkadaşlar bu şekilde.
Alışverişe gittik, ev işi yaptım. Birazcık yoruldum, o yüzden oturdum artık kapanışı yaparken. Aşkım çalışıyor sözde ama ben daha çok yoruluyorum. Hamilelikten hep bunlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken çok keyif alırsınız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı ve zilinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.